Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Anne olan herkesin arkadaşlar, anneler gününü kutlu olsun diliyorum dostlarım. Bütün annelerin e, gerçekten çok değerli annelerimiz arkadaşlar. E, bütün annelere saygı ve sevgi sunuyorum. Herkese saygı ve sevgi sunuyorum. Anneler gününüz kutlu olsun arkadaşlar. İyi ki varsınız diliyorum dostlarım benim. Bunu da belirtmek istedim. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek like atabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok kanalımı desteklemiş olursunuz. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki. Size kalmış. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Bakalım siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Açıyorum güzel dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim içini, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Evet, bu fincanınızın içi. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar birine siz çok özlemişsiniz. O kadar çok özlemişsiniz ki ona sağ salim kavuşmak istiyorsunuz. Ve bu insana kavuşacaksınız arkadaşlar. Yani bu insana ulaşmanıza, kavuşmanıza çok az kalmış. Onu net söyleyeyim size. Çünkü onu çok fazla özlemişsiniz. Çok vaatler atlatmışsınız arkadaşlar. Çok böyle sıkıntılar atmışsınız, engeller atlatmışsınız. Artık barışma ya da kavuşma zamanı. Kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Biri sizin gibi olmak istiyor biliyor musunuz? Size özenen biri var. Heveslenen, özenen. Yani sizin gibi belki başarılı, nerede ne konuşacağını bilen ya da nasıl bir şey huyunuz, bir şeyiniz varsa ama biri sizi şu anda özeniyor ve sizi taklit ediyor bir arkadaşlar. Ve siz de bu hoşunuza gidiyor. Yani birine yardımcı olabiliyorsam ya da iyi güzel şeylerimi yansıtabiliyorsam bu güzel bir şey diyorsunuz. Ve yansıtıyorsunuz da bunu da göreceksiniz zaten dostlarım. Burada arkadaşlar orta yaşlı bir adam var burada. Kafasında çok soru işaretleri var ama. Yani o kadar çok o kadar çok soru işaretleri var ki bu kafasından soru işaretlerini atacak az kalmış. Yani bu orta yaşlı adamın hafif böyle saçları seyrek, soru işaretini atmasına ve rahatlamasına, kafasını boşaltmasına çok az kalmış dostlarım.
Burada pireyi deve yapan biri var arkadaşlar. Sürekli kavga çıkartıyor. Yani pireyi deve yapıyor yani, öyle söyleyeyim size. Böyle küçük küçük sıkıntılardan büyük büyük sıkıntılar yaratıyor. Sanki kavga etmeye yer arayan biri bu. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Bu pireyi deve yapan kişi var ya arkadaşlar, çok büyük bir sıkıntıya düşecek. Yani sen bu kadar karşı tarafı sıkıntıya çözüyorsun, sokuyorsan seni de sıkıntıya sokacaklar. Ve sokacaklar da bu kişiyi dostlarım. Hayatınıza biri dahil olacak arkadaşlar. Bir ya da iki ay sonra. Dostlarım benim. Bakın Mayıs ayındayız. Haziran ya da Temmuz ayı gibi arkadaşlar. Yani bir iki ay sonra hayatınıza önemli bir gelişme oluyor. Ve hayatınıza yeni biri katılıyor arkadaşlar. Ve bunun katılmasıyla size daha da bir rahatlayacaksınız dostlarım. Maaşınızda artış olacak arkadaşlar. Yani yakındır. Yani bu saatten sonra maaşınızda bir düzenleme, bir artış olacak. Yani bir hak edişiniz olacak dostlarım. Burada bir atama var arkadaşlar. Sizin olur, ailenizden biri olur. Eşiniz, nişanlı, sevgiliniz olur. Bir atama var. Bekliyor cevap. Ve bu cevap gelecek dostlarım. Bir şeyinizi biriyle bölüşeceksiniz arkadaşlar. Yani sizde olan bir şeyi yarısını sizde kalıyor, yarısını ona veriyorsunuz. Yani bir şeyi bölüşüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu size çok iyi gelecek bölüşmek. Yani paylaşmak. İlişkisi olanlara sesleniyorum uzun zamandır arkadaşlar. Bu işi ciddiye taşımak istemişsiniz, istemişsiniz. Bir türlü olmamış, denk gelmemiş. Bu yılın sonlarına doğru bu ilişkiyi artık ciddiye taşıma zamanı gelmiş ve taşıyacaksınız da. Yani bu yılın sonu her şey netleşiyor yani, öyle söyleyeyim size. Bir şeyi bir karara bağlayamamışsınız arkadaşlar. Ama bunu kesin bir karara bağlamanız lazım. Ve karara bağlamadığınız için de işleriniz böyle rast gitmiyor. Yani bir sallantıda oluyorsunuz. O yüzden bir işinizi net bir şekilde karara bağlamanız lazım derim dostlarım. Dostlarım siz çok fazla güven problemi, yani güven sorunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani insanlara güvenmekle çok zorlanıyorsunuz ve bundan dolayı da bazen ufak tefek sıkıntılar da çıkabiliyor. Ama haklısınız. Şimdi ortalık o kadar kötü ki kimse kimseye gerçekten güvenmiyor. Yani ben de güvenmiyorum kimseye kolay kolay arkadaşlar. Çünkü devir çok farklı oldu. O yüzden bence iyisini yapıyorsunuz. Giden gider. Ankara'nın A'sı arkadaşlar, Gamze'nin G'si. A ve G harfi size sırtını çevirecek. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. A ve G harfi dediğim gibi size sırtını çeviriyor dostlarım.
Birini yıkmak istiyorsunuz siz. Yani şu anda onu yıkmak için zaten çaba harcıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Onu yıkacaksınız arkadaşlar. Yani siz o yıkmak istediğiniz kişiyi yıkacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size, emeklerinizin karşılığını teker teker adım adım alıyorsunuz dostlarım. Yani şu an bir iş için çalışıyorsunuz siz ama emeklerinizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Bir erkek size dostlarım yüklü bir deve getirecek. Bakın burada bir erkek devenin üstüne çıkmış. Beraber geliyorlar arkadaşlar. Yani bir erkek size e, yüklü bir deve getirecek arkadaşlar. Size bir dokunuş yapacak çünkü. Mutlu olamamışsınız, olamamışsınız ama bu saatten sonra mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yani mutlu olma zamanı gelmiş. Dostlarım Temmuz ya da Ağustos'tan sonra arkadaşlar para durumunuz düzeliyor size. Bakın Temmuz ya da Ağustos ayına değiniyorum. Para durumunuz düzeliyor arkadaşlar. Yani ekonomik anlamda bayağı böyle bir rahatlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Kendinize çok fazla bir değişiklik göreceksiniz arkadaşlar yakında. Yani değişeceksiniz. Hal ve hareketleriniz, tavırlarınız, giyim tarzınız. Yani bayağı böyle bir değişiklik olacak sizde dostlarım. Burada uğur böceği çıkmış biliyor musunuz? Yani bu fal size uğur getirecek. Yani çok güzel bir uğur böceğiniz var arkadaşlar. Umarım hayatınız hep uğurlu olur dostlarım. İki rakamı var arkadaşlar. İki gün, iki hafta, bu iki ay bile olabilir dostlarım. Ee, biri sizden bir şey isteyecek para anlamında. Yani borç para isteyecek dostlarım. Eli açık biri var burada arkadaşlar yani. Biri para istese hemen veriyor. Yani siz o kişiden e, para isteyeceksiniz. Yani eli açık, e, çok serbest, harcamayı seven bir kişi bu. Ve size de para verecek bu kişi dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birine rapor vereceksiniz arkadaşlar. Yani ne raporu bilmiyorum ama birine e, rapor teslim ediyorsunuz. Düğümler çözülüyor dostlarım. Yani ne düğümü var hayatınızda, biriyle mi ya da bir işle mi, bir şeylerle alakalı düğümler çözülüyor. İki kişi arasında dengeyi yakalayamıyorsunuz bir türlü. Yani bir dengesizlik oluşuyor. Ona konusu olmuyor, buna konuşsanız olmuyor arkadaşlar. Yani iki kişi arasında bir dengesizlik oluşmuş.
Ufak tefek arkadaşlar böyle bir yanlış göreceksiniz birinden. Hani bir şey demeyeceksiniz, olurdu kimse dört dörtlüktü ama bu yanlışlar gitgide yükseldiği için ona göre de bir şey çizeceksiniz artık. Bu yılın sonunda arkadaşlar aşkı yakalıyorsunuz siz. Yani bu yıla değiniyorum. iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayındayız arkadaşlar. Bugün Anneler Günü. Yani bu yılın sonunda aşkı, duyguyu, o heyecanı e, yakalıyorsunuz dostlarım. Onu görebiliyorum. Birinden böyle bağımsız olmak istiyorsunuz. Yani hep o kişiye bağımlısınız. Yani bağımsız olup bu kişiden kurtulmak, hayatımı kurmak istiyorum diyorsunuz. Bir türlü bu kişiden kurtulamıyorsunuz. Ama bağımsız olacaksınız. Yani eninde sonunda bağımsız olup ve o kişiden kurtulacaksınız dostlarım. Arkadaş seçiminize biraz daha dikkat edin arkadaşlar. Yani yeni arkadaşlık kurarken e, bir tık daha dikkat edin. Yeni arkadaşlıklarda ufak tefek böyle bir e, sıkıntılar e, yaşayabilirsiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Dostlarım siz bir şeye böyle bir virgül koymuşsunuz. Yani bir dursun köşede devam ettireceğim diyorsunuz. O virgülü kaldırıyorsunuz arkadaşlar, noktalıyorsunuz. Onun net bilgisini vereyim size. Bir şeyi noktalıyorsunuz. Yeni bir işe gireceksiniz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. İşle alakalı büyük bir gelişme, büyük bir başlangıç var dostlarım. Etrafınızda bir sürü kanatlar var arkadaşlar. Yani sizi sarıp sarma, sarmalamaya çalışan insanlar çok var. Seviliyorsunuz. Çünkü neden? İnsanlara yardım etmeyi seviyorsunuz. Güler yüzlüsünüz. Yani böyle agresif, sinirli biri değilsiniz. O yüzden güzel şeyler görüyorsunuz dostlarım, mükafatlar. Bu da kapalı tesettürlü, zayıf, esmer e, bir bayan var arkadaşlar. Bu bayan gizli gizli size bakıyor. Bakın zayıf, esmer, tesettürlü, orta boylarda bir kadın. E, gizli gizli e, size bakıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim size. Şöyle bir daha bir dikkatli bakın. Zaten göreceksiniz. Anlayamadığınız bir şey var arkadaşlar. Ne yapsanız ne etseniz de o şeyi anlayamıyorsunuz. Yani çözemiyorsunuz. Yani birini çözemiyorsunuz. Niye çözemiyorsunuz siz de bilmiyorsunuz ama bu kendiliğinden çözülecek. Bu kişinin hayatı kendiliğinden çözülecek dostlarım. Birini kırmışsınız, gidip ondan özür dileyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten kırdığınızı sonradan fark edeceksiniz. Gidip o kişiden özür dileyeceksiniz dostlarım.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kendinizi toparlama zamanı. Yani az bir sıkışıklık döneminiz kalmış. Yani yavaş yavaş adım adım kendinizi toparlayacaksınız dostlarım. Kendinizi böyle çok yalnız hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yalnızlıktan e, bir çıkayım, bir çevreye atılayım diyorsunuz. Ama bir türlü çıkamıyorsunuz. Yani bu yalnızlıktan e, yavaş yavaş çıkacaksınız ama merak etmeyin dostlarım. Birine sırtınızı dayayacaksınız arkadaşlar. Yani o kişiye sırtınızı dayıyorsunuz ve o size yardım edecek kişi. Kendi istiyor zaten sırtıma sırtını daya diye. Dayıyorsunuz ve o kişi gerçekten size destek olacak her konuda. Bir şeyi birine teslim edeceksiniz arkadaşlar. Sakladığınız özel bir şeyi gidip birine e, teslim ediyorsunuz dostlarım. Kalbinizde ufak bir yara kalmış. O da gidecek ama. Yani o yara gittikten sonra daha da bir önünüz açılacak dostlarım. yirmi otuz gün sonra arkadaşlar çok büyük bir şeyle karşılaşacaksınız siz. Büyük bir şeye şahit oluyorsunuz ve şaşırıyorsunuz. Yani şok olacağınız yirmi beş yirmi otuz gün arası diyeyim yani. Çok güzel bir sırdaşınız var. Her şeyinizi ona söylüyorsunuz. Ama yine de çok da fazla bir şeyinizi o kişiye anlatmayın derim dostlarım. Ne olur ne olmaz. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Arkadaşlar dileğinizin daha vakti, daha zamanı var. Şu an kafanızı taktınız. Kara kara düşündüğünüz bir sıkıntı var. Bu sıkıntıdan da kurtulacaksınız dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Bir şey için çok umutlusunuz. Ben bunu kazanacağım, ben bunu başaracağım diyorsunuz yani. Umudunuza balta salmaya çalanlar biri var. Yani balta atmaya çalışanlar var. Onların önünü keseceksiniz. Yani sizin mutluluğunuzu e, bozamayacaklar. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar üç tane erkek çocuk çıkmış. Ya bunların kafaları çıkmış. üç tane erkek çocuk var. Bunlar arkadaşlar nasıl diyeyim böyle on yaşına kadar diyeyim yani küçükler. Bu üçünün e, çok güzel bir e, muratları var. Yani bir istekleri var. Her an e, kabul olabilir bu üç tane küçük çocuğun, erkek çocuğunun. Bir şeyin arkadaşlar tadına bakacaksınız. Bakacaksınız o zehir. O şeyi almayacaksınız. Yani bir şeyin tadına bakıyorsunuz. Elinizi ağzına atmış böyle tadınıza bakıyorsunuz tadına.
Sizi susturmaya çalışan biri var. Yani susturmaya çalışıyor ki siz söylemeyin, duyulmasın. Yani gizli bir şey dönüyor ortalıkta ve siz de bunu görmüşsünüz, bilmişsiniz ya da söylenilmiş size. Siz de bunu biliyorsunuz, söyleyeceğim diyorsunuz ama sizi e, susturuyorlar. Ama içiniz hiç de rahat değil. Yani söylemediğiniz için içiniz hiç de rahat değil dostlarım. Bir şeyden hiç emin değilsiniz şu anda. Emin olduktan sonra söyleyeceğim diyorsunuz. Bekleyin, emin olduktan sonra bence de söyleyin dostlarım. Acı var, bir de tatlı var arkadaşlar. Siz acıyı tercih edeceksiniz. Daha güçlü olabilmek için bir risk alıp acıyı tercih ediyorsunuz dostlarım. Çok güzel bir anınız var. Bu anı hala aklınızdan gitmiyor. Yani o kadar çok özlediğiniz bir geçmişte bir anınız var ki unutamamışsınız. Tekrar o anıyı tekrardan yaşasam diyorsunuz. Olabilir, belki tekrardan yaşarsınız dostlarım. Bir şey gerçeğe dönüşecek. Yani hayal ettiğiniz, olmaz dediğiniz şey her an e, bu şey arkadaşlar e, gerçeğe dönüşebilir dostlarım. Dilek yolunuz açık arkadaşlar. Yani burada bir dilek bir yolu çıkmış upuzun. Bu dilek yolunuz çok güzel bir şekilde açık arkadaşlar. O dilek yolunuza siz yavaş yavaş e, gireceksiniz dostlarım. Burada üç ya da dört tane bayan var. Oturmuşlar. Bir kadının dedikodusunu yapıyorlar. Ama bu kadın duyacak. Yani duyuyor yani, onu söyleyeyim size. O yüzden çok bir şey yapıyorsanız da gizli. Sanki biri gidip ona yetiştirecek. Çok dikkat edin konuşmalarınıza. Çok dikkat edin. Belki de ses kaydı yapıyor. Bilemezsiniz. Bir sürü artılar var falınızda arkadaşlar. Yani pozitif haberler alacaksınız. Yani mutlu haberler. Hep eksi alacağımız diye bir şey yok. Burada artı haberler çıkmış. Oturmuş bacak bacak üstüne atmış bir kadın görüyorum arkadaşlar. Çok nankör bir bayan ama bu. Bacak bacak üstüne atmış, o çay kahvesini, keyfini yapıyor. Ama birinin çok büyük bir günahını da almış ama onu diyeyim. Bu kadın böyle kalmaz, düşer. <coughs> Yani büyük bir kötülük yaptıysa düşer diyorum ben. Evli çiftlere sesleniyorum arkadaşlar. Eşinizle son zamanlarda anlaşamıyorsunuz. Tartışmalar, hal ve hareketler, konuşmalar gitgide büyüyor. Yani bu konu ne? O, o konuyu bence bir çözün arkadaşlar. Böyle nereye kadar kavga, gürültü devam edecek? İki tarafında zaten çok yorgun. Bayan da yorgun, erkek de yorgun dostlarım.
Ailenize bir sürpriziniz var. Yani kardeşiniz olur, ablanız, abiniz, erkek kardeşiniz, kız kardeşiniz, anne babanız olur. Ee, onlara güzel bir sürpriz var. Bakalım e, ne sürprizi hazırlıyorsunuz, ben de merak ettim. Yeni bir yola girişiyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi geride bırakıp yeni bir yola başlayacağım ve o yola benim dışımda kimseyi de sokmayacağım diyorsunuz. Yani benim hayatım, kendime yeni bir yol çizdim ve bu yolda gideceğim diyorsunuz. Yeni bir sayfa açacağım diyorsunuz. Ve bu yeni sayfayı da açacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, e, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Bütün anneler gününüz, anneler gününüz kutlu olsun diliyorum tekrardan. E, kendinize çok iyi bakın. E, sağ olun, var olun. E, kanalımı izlemeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın sizden ricam. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.